Ölmemek için çok mutluyum. Yeni bölüm. Aa, boğazım çok acıyor.
Sen geberdin. Keşke Grey'le Mixer olsaydı.
Freddy görmesin silahı.
Aa, Wenda ölmüş.
Evet, ben öldüm ve
Hele ki neden Wenda? Bilmem.
galiba
Sen ölüsün.
Sen ölüsün.
Kankalar, ne oluyor burada? Aa, ben neymiş?
Wenda ölü işte, ne yapalım?
Yani Wenda geberdi mi?
Evet. Silahların birisi olursa birisini öldüreceğiz. Hem de sonsuza denk. Hiç bırakmayacağız Wenda'yı.
That's nice.
Ne oldu hoca burada? Ben neden? Bilmem. Bence kendi kendine ölmüştür o. He. Tamam. Sanırım silah buldum. Ben de öldüm. Yemin et. Doğru, o öldü bu ara. Ne? Evet, o öldü.
Çekil lan buradan. Wenda'yı öpersem geçer belki. Hocam Wenda işe yaramadı. Ya neden gittin? Bence sen öldürdüysen seni bulacağım. Herkes planını yapıyor.
Wenda'yı kim öldürdü?
Burada mezuniyet varmış.
Saftirik belki de.
Ha, bakın Wenda ölmüş. Ne düşünüyorsunuz? Hiçbir şey mi? Hadi gel gel. Yani neden? Neden?
Bence biz gidelim artık.
Evet. Saftirikler sahte Wenda'yı öldürmüşsünüz.
Ben gidiyorum. Yanıyorum.
Brut, sen mi öldürdün yoksa? Ha evet. Gerçekten. Hop. Ağzıma geldi. Hop. Pinky'yi öldürdüm. Ama sahtesi olmayan. Hadi öldürdün. Oh. Ha ha ha. Oh. Güzel mi oldu? Ha. Asıl sen öldürdün Tanır. Oo, şaka yapıyordu.
<laughs> Herkes ölecek ya. Herkes ölecek. Herkes ölecek. Herkes ölecek.
Neden ya?
Sen saftiriksin.
Artık arkadaşlar devam.
Ben ölüyorum.
Artık devamı yok bunun. Bakalım. Kı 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 kı.